Herkese merhaba, ben Samet, Infoset kurucu ortaklarındanım. Ee, Infoset şirketlerin tüm destek ve satış kanallarını tek bir platforma yönetmelerini sağlayan omnikanal müşteri servis platformu. Ee, bugün omnikanal müşteri deneyimi ve bunun şirketler üzerindeki etkileri hakkında konuşacağım. Ee, öncelikle ajandamızda Omnichannel C X'in yani omnikanal müşteri deneyiminin tanımıyla başlayacağız. Ondan sonrasında e, bunun modern işletmeler için gerçekten önemli kılan şeylerden bahsedeceğim. Ardından devam eden bazı trendleri ve uygulanabilecek stratejileri paylaşacağım. Sonrasında da her şeyi özetleyeceğim aslında. Kısa bir sunum olacak, zaten birazcık geç baş, başlamak zorunda kaldık. Teknik birkaç sorundan dolayı. Kusura bakmayın o yüzden. Ee, her şeyden önce müşteri çok kanal deneyimi kalbinde. O yüzden her zaman müşteriden başlamak gerekiyor burada. Ve dijital tüketicilerin ne beklediğine dair sıkı bir şekilde dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, tüketicilerin şirketlerle etkileşim biçimi son yıllarda bağlı tüketici yani Connected Consumer denilen bir terim nedeniyle oldukça değişti. Ee, bağlı tüketici hayali bir kişi değil, bireysel, dijital olarak aktif tüketicinin bugün şirketlerden ne beklediğini doğru bir şekilde tanımlayan bir terim aslında. E, tüketiciler dijital kanallara, connected cihazlara ve günlük olarak yeni teknolojileri benimsemeye daha alışık bir durumda var şu an. E, küresel bir bulut çağrı merkezi sağlayıcısı olan Aircall'un bir raporu günümüzde insanların yüzde doksan birinin omni kanal hizmet sunan markaları tercih ettiğini gösteriyor. Derinlemesine araştırdığımızda çoğu insanın sorunlar için ve e, genel ve önemli sorunlar için telefon ve canlı sohbet gibi anlık iletişim kanallarını tercih ettiğini şu an görüyoruz aslında. Tüketiciler artık ürün karşılaştırmaları, e, kanallar arasında sorunsuz geçiş, mobil erişilebilirlik, öneriler, gerçek zaman mesajlaşma, self-servis araçlar, proaktif müşteri hizmetleri ve daha fazlasını bekliyor aslında şirketlerden. Bu da çok fazla bir beklenti aslında. E, tüm beklentiler üst üste eklendiğinde şirketler proaktif, kişiselleştirilmiş ve anında yedi yirmi dört ulaşılabilir müşteri deneyimi sağlaması gerekiyor. E, markalar bu ihtiyaçların her birini tam olarak karşılayacak kaynaklara nadiren sahip oluyorlar. Ve bunları karşılamak için yeni teknolojilere, özelleştir, özellikle de otomatikleştirilmiş çözümlere bakmaları gerekiyor. Connected Consumer tatmin etmek şirketlerin web sitelerini, e-postayı, çağrı merkezlerini, sosyal medyayı, mobil cihazları ve fiziksel mağazaları entegre eden çok kanallı bir müşteri deneyimi sunmaları gerekiyor. Sorunsuz Customer Engagement için tüm iletişim ve dağıtım kanalları entegre edilmesi gerekiyor. Multi-Channel C X aslında bunun ilk aşaması. Ee, şu an dijital şirketlerin çoğunluğu Multi-Channel C X sağlıyor diyebilirim. Ee, müşterilerin bir markayla veya daha fazla temas noktası kullandığı müşteri deneyimi aslında yarattığı bir e, C X bu. Tüm temas noktaları birbirine izole bir biçimde e, sağlanıyor. Bu da kanalların iletişim olmadan bağımsız olarak çalıştığı anlamına geliyor aslında. E, bu dediğim gibi şu an zaten birçok şirket tarafından implement edilmiş durumda. Fakat iki bin yirmi bir için yeterli bir e, müşteri deneyimi değil.
Cross-channel C X ise tüm kanalları birleştiren bir aslında C X türü. Burada seçilen kanallar verileri birbirleri arasında paylaşıyor ve tam bir koordinasyon içinde çalışıyor. Fakat hala seamless, yani pürüzsüz bir omni kanal süreç e, tasarlanamıyor burada. Omni kanal bunu alıyor ve müşterilerin herhangi bir noktada farklı kanalları sorunsuz bir şekilde kullanabileceği bir sonraki seviyeye taşıyor aslında. Müşteriler tüm kanallardan, kendileri istedikleri ve kendileri tercih ettikleri kanallardan kaybolmuş şeklinde hissetmeden e, şirketlere ulaşabiliyorlar. Tüm temas noktaları uyum halinde çalışıyor ve müşteriler koordineli olarak planlanan müşteri yolculuğu boyunca hareket edebiliyorlar. Harika bir müşteri deneyimi etkili ve iyi tasarlanmış birçok kanalı ekosistemin bir yan ürünü aslında şu an. E, bunu başarmak için işletmeler cihazlar ve kanallar arasındaki müşteri yolculuklarını anlamaları gerekiyor. E, bunun için veri analitiğinden elde edilen müşteri bilgisi de çok önemli bir durumda şu an. Peki çok kanallı müşteri deneyim stratejisi bir işletmeyi nasıl etkiliyor? Öncelikle müşteri yolculuğunun çok daha iyi bir görünümünü sağlıyor. Çok kanallı müşteri deneyim stratejisi şirkete müşterilerinin yolculuğunun kuş bakışı görünümünü sağlıyor. E, tüm etkileşimleri tek platform altında düzene sokuyor. İşi geliştirmek için doğru eylemlere ilişkin içgörüler sağlıyor. Zamanla farklı kanallardan toplanan birleşik veriler şirketlerin yalnızca müşteri memnuniyetini artırmakla kalmayıp aynı zamanda daha iyi kararlar almasını da sağlıyor. Müşteriyi elde etme oranını, müşteriyi elde tutma oranını, yani customer retention artırıyor. Çok kanallı müşteri deneyim stratejisi müşterileri tercih ettikleri kanallar aracılığıyla <clears throat> marka ile bağlantı kurma gücü veriyor ve ayrıca kanallar arası sorunsuz bir geçiş sağlıyor. Bu da müşteri memnuniyetini artırıyor. İnanılmaz bir müşteri tutma stratejisi olarak hareket ediyor aslında. Şirketler birleşik verilerin gücüyle de zamanında ve ilgi çekici müşteri deneyimleri sunmak için akıllı otomasyonlar kurabiliyorlar. Bu da Omnikanal'ın aslında bir, bir sonraki e, en önemli özelliklerinden birisi aslında. Müşterinin yaşam boyu değerini, yani Customer Lifetime Value'yu artırıyor. Çok kanallı müşteriler yaşamları boyunca bir işletme için yüzde otuz daha değerli konumda şu an. Çok kanallı müşteri deneyimi yaklaşımı şirket ile temasa geçmeyi basit ve sezgisel bir hale getiriyor. Bir işletme tutarlı bir yanıt verdiğinde müşteriler uzun bir süre boyunca da bu işletmeyi tercih ediyorlar. Misia Tramp, e, Tazu denilen firmanın E V P'si aslında Omnikanal'ı çok iyi bir şekilde açıklıyor. Omnichannel involves using data to understand where effort exists in the customer experience and how to remove rather than add effort. Yani diyor ki Omnikanal e, datayı kullanarak müşteri deneyiminde eforun olduğu yerleri anlamayı ve efor eklemektense bu eforu çıkarmayı ilgilendiriyor. Bu basitçe tüm bu stratejilerin müşteri deneyimine kaynaklanan sürtünmeyi mümkün olduğunca azaltmak için yürürlükte olduğu anlamına geliyor. Ama bu kolay bir iş değil tabii ki de. Daha önce de söylediğim gibi bunu mümkün kılacak doğru, doğru bir teknoloji olmadan çeşitli temas noktalarında sorunsuz deneyim sunmak mümkün olmuyor. Farklı temas noktalarında çok kanallı müşteri deneyimi geliştirmek için kullanılabilecek temel araçlardan birisi iki bin yirmi birde tabii ki de sohbet araçları ve sohbet robotları. WhatsApp, Facebook Messenger gibi mevcut iletişim platformları ile entegre olan bir sohbet aracı, şirketlerin müşterilere tercih ettikleri temas noktalarında hizmet vermesine olanak tanıyor. Uygulaması nispeten kolay olan, çözüm sürelerini kısaltan ve müşteri memnuniyetini ve satışları artıran inanılmaz etkili derece bir araç aslında şu an chatbotlar ve sohbet araçları.
Omnikanal C X yönetiminin hayati yönü doğru insan ve otomasyon dengesini kurmak aslında. Müşteriler markaların, markaların onları akıllı teknolojinin yanı sıra özgün ve empatik insan deneyimleriyle anlamasını bekliyorlar. Otomatik mesajların ne zaman ve hangi kanalda gönderileceğini bilmek, bir sohbetin ne zaman bottan insana geçmesi gerektiğini bilmek markalar için gerçek bir fark yaratıyor şu an. Müşteri sorularına daha hızlı ve daha çabuk e, yanıt vermek, müşteriler aslında sorunlarını daha hızlı yanıt aradıkça self-servis destek portalları şirketler için en önemli araçlardan biri haline geldi şu an. Günümüzde müşterilerin yüzde yetmişine yakını bir firma temsilcisiyle konuşmak yerine self-servis seçenekleri kullanmayı tercih ediyor. Modern destek portalları müşterileri kişiselleştirilmiş ve alakalı içerikler sağlıyor ve onları eğitiyor. Bu portal, portallara da canlı varlıklar gibi davranılması gerektiğini de belirtmekte fayda var. En büyük hatalardan birisi şu an yapılan, e, modası geçmiş, herhangi bir değer sağlamayan ve hem şirketin hem de müşterinin zamanını boşa harcayan bir portal sağlamak. Portaldaki içerik geri bildirimlerle sürekli güncellenmeli ve geliştirilmeli. E, Omnikanal müşteri deneyimini aslında şu an en iyi yapan e, şirketlerden ve işlerden birisi. Belki de hepimizin günlük olarak kullandığı ve sevdiği Starbucks'ın mobile app'i. E, burada Starbucks seamless yani pürüzsüz müşteri deneyimi sağlama konusunda mükemmel bir iş yapmış. Herhangi bir zaman bir Starbucks kartı ödeme yaptığınızda fiziksel bir kartınızdan ya da mobil cihazınızdan size reward puanlar geliyor. Reward puanlar geliyor. Aynı zamanda bu uygulama e, kahve tüketicisinin yakındaki dükkanları bulmasına, hediyeler yollamasına, ta, siparişlerini önceden vermesine ve aslında menüye gelen değişiklikleri görmek gibi, e, dükkandaki şarkıları dinlemek gibi aslında birçok şeyde entegrasyon sağlıyor ve e, omnikanal bir şekilde müşterinin deneyimini oldukça artırıyor. Ve tabii ki de müşteriye kişiselleştirilmiş uyarılar, kişiselleştirilmiş öneriler yaparak e, müşterinin de aslında satış oranlarını arttırmasını ve customer engagement yani ve customer retention arttırmasını sağlıyor. Yani örneğin Ekim ayında bir pumpkin spice latte geldiğinde şu an size bu uyarı geliyor ve bu aslında bilmenizin başka bir yolu yok gibi bir şey şu an. İkinci omnikanal şu an iyi yapan şirketlerden birisi Sociopix. Belki de şu an görmüşsünüz reklamlarda bayağı aktif bir şekilde e, reklam yapıyorlar. E, şu an büyümekte olan bir startup ve Instagram, Facebook gibi e, galerileri ve fotoğrafları kişiler için özelleştirilmiş ürünleri çeviren bir startup aslında Sociopix. Şu an omnikanal bir şekilde telefondan, e-postadan ve live chat kanallarından e, destek veriyorlar. E, önceden bunları ayrı bir şekilde veriyorlardı. Yani multi kanal bir customer experience dizaynları vardı. Bu da operasyonları yavaşlatıyor ve aslında fragmented yani e, deneyimin ayrık olduğu bir yapı oluşturuyordu. Bu da müşteri deneyimini azaltıyor tabii ki de ve müşterilerin retention'ı azaltıyordu. E, şu an Infoset tarafından bir aslında onlara bir geliştirme yaptık ve aslında e, tüm kanallarını birleştirdik. Bu da onların C S A S skorlarını artırmasına, servis seviyelerini artırmasına ve resolution time'larını yani çözüm sürelerini azaltmasına sebep oldu. E, şu an yirmi dört yedi yani yedi yirmi dört chatbotlarla yüzde doksan üzerinde çözüm sunabiliyorlar. E, anlık olarak hem mobil hem web kanallarından müşterilere ulaşabiliyorlar ve doğru zamanda doğru otomasyonlarla mesajlar yollayarak aslında satışlarını artırabiliyorlar. Ve bunların üstüne ek olarak da Bird's Eye View yani e, tüm müşteri deneyimini en tepeden izleyerek en doğru kararları alabiliyorlar.
Sonuç olarak omnikanal şu an aslında müşterileriniz neredeyse orada olmak anlamına geliyor ve pürüzsüz bir deneyim sağlamak anlamına geliyor. Bunu yapmak tabii ki de çok kolay olmuyor. Şirketlerin en doğru ve en mantıklı araçları kullanması gerekiyor. Bu da her zaman tabii şirketlerin kendi başlarına yapabilecekleri bir şey değil. Dışarıdan bazı destekler alması gerekiyor. Otomasyonlar, aslında doğru otomasyon ve insan dengesini kurmak çok kritik bir e, iş şu an iki bin yirmi birde. Çünkü müşteriler yüzde yüz otomasyon istemiyor tabii ki de. yüzde yüz insan desteği de her zaman doğru ve e, hızlı bir destek sağlayamıyor. O yüzden self-servis op- opsiyonların ve otomasyonların doğru bir denge halinde çalıştırılması gerekiyor. Bu da birlikte bu doğru bir denge halinde çalıştırıldığında customer satisfaction'ı ve efficiency'yi yüzde iki yüzlere kadar çıkaran bir etken oluyor. Ee, sunumu kısa kesmek zorunda kalıyorum. O yüzden e, şu an bitiriyorum. E, bana her zaman telefondan ve e-posta adresimden ulaşabilirsiniz. Çok teşekkürler.